Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Bakü'den İsmayıllı'ya gideceğiz. Bakü seyahatimiz burada bitmedi ama geri dönüşte zaten illaki Bakü'den geçeceğimizden dolayı şu anlık Bakü seyahatimiz bitti. İsmayıllı'ya, daha köy gruplarına, daha kentten uzak bölgelere gitmeyi düşünüyoruz.
Yani aynen. Bir de oraları görmek istiyoruz.
Aynen, orada farklı köylere de gideceğiz. Gittikçe zaten size göstereceğiz. Biz Bakü'den İsmayıllı'ya nasıl gideceğiz? Şu an otogardayız şöyle. Buradan şu minibüsler, şuradaki minibüs İsmayıllı'ya gidiyor. 8 manata gidiyoruz. Tabii 8 manat Türkiye parasına vurduğumuz zaman iyi para ama burada 8 manat çok orta bir para, az bir para.
Yani aynen.
İsmayıllı'ya kadar gideceğiz.
Biraz da şey yapalım dedik. Bakü'den biraz uzaklaşalım. Biraz daha köysel, kırsal kesimlere gidelim dedik. Yani şehir merkezini herkes biliyor zaten.
Aynen. Bakü'de zaten gezecek belli başlı yerler var.
Yani aynen.
Burayı da herkes biliyor zaten. İş seyahatine gelenler, normal gezmek için Bakü'ye gelenler zaten buraların her tarafını biliyor. Biz biraz daha dedik hani Azerbaycan'ın farklı yüzüne bakalım. Biz de bilmiyoruz nelerle karşılaşacağız. İzleyelim, görelim hep beraber.
İsmayıllı'da sadece gezilecek yerler değil, tarım ve makineleşmede de kendini geliştirmiştir. Tarım konusunda şarap ve süt fabrikaları vardır. Sanayi konusunda da fren fabrikası vardır. Tarımda kendini geliştirdiğini bu tarlalardan anlıyoruz. Ekim ve hasat en üst seviyededir İsmayıllı'da.
Bakü'den İsmayıllı'ya doğru giderken bir dinlenme tesisinde mola verdik. 5-10 dakika sigara molası verdik hatta. Şamaxı merkezdeyiz şu an. Herhalde bir saatlik yolumuz falan kaldı. Gittiğimiz arabada şöyle bir Ford Transit.
Soğuk.
İsmayıllı'ya doğru giderken yol yapım çalışması varmış. Yaklaşık 40 kilometredir bu şekilde ilerliyoruz. Yollar biraz bozuk. Hava olunca güzel olacak ama şu an alakası yok. Talistan yol ayrımında indik şimdi. Şöyle Talistan'a doğru gidiyoruz. Tabi burada şehirde bizi karşılayan ilk tabelalar 44 günlük muharebenin şehitleri oldu. Allah rahmet eylesin kardeşlerimizi. Yine burada var bir tane şehidimiz. Cavidan Bedelov, Zauroğlu ve başkaları. Hepsine Allah rahmet eylesin.
Dağıstan yolu bu tarafta. Biz bu tarafa doğru gideceğiz. Ama şu an nasıl gideceğiz bilmiyorum. Talistan yoluna. Talistan tarafına doğru nasıl gideceğiz bilmiyorum. Bekliyoruz. Bu tarafa doğru giden bir araç olursa büyük ihtimalle onlardan bizi götürmesini rica edeceğiz. Ya da biraz bekleyelim. O tarafa giden bir dolmuş taksi illaki denk gelir. Esra da orada bölgede bekliyor. Gidiyorsan götür beni. Otostop çektik. Bizi bir Hacı Murat aldı, gidiyoruz. Topla bırakan araç gidiyor. Buraya kadar döndü, bıraktı gitti. Sağ olsunlar. Talistan'ın böyle içinden dere akıyor. Herhalde bu bölge çok yağmurlu. Şu ana kadar gördüğümüz tüm derelerden böyle sel şeklinde akıyor. Şöyle yukarı doğru gidiyoruz.
Hem ıslanıyoruz hem yoruluyoruz.
O sırada biraz yağmurlu. Bizim Karadeniz'in bir benzeri. Her yer yeşil, her yerden su akıyor. Böyle küçük küçük dereler büyük çayları besliyor hep. Yine aynı her şekilde siz. Karadeniz'in aynısı. Her yerde ceviz ağacı var. Esra birkaç tane topladı. Kırıp karga gibi betona atıyoruz. Basıp ardından yiyoruz. 200 metre bir yolumuz kaldı. Yine böyle farklı dinlenme tesisleri var ama biz Talistan Forest olanına gideceğiz. Tırmanıyoruz. Şöyle sisleri göstereyim. Karadeniz Hemşin. Arkadaşlar
Biz geldik otele.
biz geldik. Çantalarımızı yeni bıraktık, böyle biraz ıslandık.
Islanmış.
Otel gezisini ve tanıtımını yarın yapalım. Çünkü bugün akşam zaten hava karardı. Çok da net bir şey gözükmeyecek.
Aynen, pek gözükmeyecek.
Yarın otel gezisini ve etrafı size tanıtırız. Çok büyük bir kompleks gibi gördüm. Yarın bakacağız. Biz de tanıyacağız.
Aynen.
Size tanıtalım.
Bayağı büyüğe benziyor ya.
Aynen.
Güzel bir yer.
Aynen. Görüşmek üzere. Çantalarımızı bıraktık. Biraz dinlenelim. Daha sonra yemeğe geçeceğiz diye düşündük. O sırada kapı çaldı. Kapıyı açtık. Bir arkadaşımız bize çay getirdi. İkram olduğunu söyledi. Şöyle göstereyim çayı da size. Çaydanlıkla çay göndermişler. Bence çok güzel. Hatta bakalım. Şöyle görüyorsunuz.
Çay için teşekkür ediyoruz. Bize afiyet olsun. Ve bu arada kokusu çok güzel. Azerbaycan'daki çayların lezzeti ve aroması çok güzel. Her birinde farklı aromalar var. Biz çok beğeniyoruz. Azerbaycan'a özgü bir sarma yiyeceğiz şu an. Sarma deyince bizim bildiğimiz gibi üzüm bağından değil, pip ağacının yaprağından yapılıyor. Ayrıca burada ayva ağacının yaprağından ve farklı ağaçların yaprağından da yapılıyormuş. Bu pip ağacının yaprağından yapılan bir sarma. Deneyebilirsin Esra'cığım.
Yiyelim bakalım. Biraz sert gibi sanki yaprağı. İçinde şey var. Kıyma. Sanırım koyun etinde. Güzel ama tadı. Aynen güzel.
Bu kebap da arkadaşlar Azerbaycan'a özgü lüle kebabı. Şöyle içi şu şekilde. Bizim Adana gibi ama bunun içindeki karışımları biraz daha farklı. Ve bizim Adana'dan bence lezzetli. Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yerde uyandık. Göstereyim size nerede uyandık. Uyandığımızda bizi karşılayan sabah manzarası böyle. Ayrıca salonumuzun da manzarası bu şekilde. Şöyle bir küçük terasa çıkıyor masamız. Bahçe sandalyemiz. Burada su akıyor şöyle küçük. Gemi de böyle. Kaldığımız yerin dışarıya açılan kapısını da şöyle göstereyim. Nasıl? Böyle de bir kahvaltımız var. Ekmeklerimiz sıcak. Yumurtamız, bal kaymağımız, lor peyniri gibi çökelek peyniri, tereyağlar. Kahvaltımız da bu şekilde. Kaldığımız yer şu karşısı. Ama burası büyük bir kompleks dediğim gibi. Herhalde bu şekilde 30.000 metrekare alana inşa edilmiş. İçinden ve kenarından dere geçen büyük bir kompleks. Yani çocuk parkı, restoranı, yani koskocaman bir yer.
Sıra yine arayış içinde. Yine ceviz topluyor.
Ama baksana. Taze ceviz. Şimdi İsmayıllı merkeze geldik. Burada bir semt pazarı varmış. Orayı gezeceğiz.
Şehir pazarı diye geçiyor.
Ha aynen şehir pazarı.
Şimdi orayı gezeceğiz. Şöyle şehir pazarı diye. İçeride normal ürünler satılıyor. Yöresel satıcılarımız var. Beraber bakalım.
Yani anam, anam, babam.
Lastik ayakkabılar burada da var.
Ya bunun içi şeymiş ha.
Öyle.
İçine şey. Aa bu çiçek. Ha, şey kış çayı gibi herhalde.
Aynen. Evet. Sağ olun. Ha, burada.
Ya siz çok tatlısınız.
Böyle et satan bir dükkanımız. Hayırlı işleriniz olsun. Hoş bulduk. Yine bu şekilde bildiğimiz semt pazarı. Şöyle. Burası süt ürünleri gibi bir yer ama biraz kapalı, böyle çok açık değil. Şöyle. Herhalde bugün buranın pazarı değil. Onun için birkaç yer açık. Böyle bir kapalı pazar. Bir metre açık. Şöyle pazarı gezerken şimdi gördüğümüz değişik yerleri denemek istiyorum ama dediğim gibi bugün herhalde tam pazar günü değil. Bazı yerler açık, bazı yerler kapalı.
Efendim abla? Bana mı dedin?
Evet.
Tutuyorsun.
Hə.
Şey çayın içine atıyorsun.
Hə, yox, ayrı dəmləyirsən, sadəcə ayrı.
Sadece lavanta diyor abla ama bizim lavantamıza benzemiyor. Bak kokusu da hiç şey değil yani.
Hə.
Farklı mesela.
Zəfəran, qızıl gülü, qızıl gülü, hə.
Ha bu safran. Bu gül.
Kızılgül.
Gül.
Hə, gül.
Bu
O gülünbahar.
gülüm bahar. Bu da mı çay?
Mədə ağrısını zadını çəkirsə, mədə ağrısına da yaxşıdır.
Ha, bak şu da şey.
Güzel. Çok güzel ürünleriniz var. Çok doğal hepsi. Çok güzel. Elinize sağlık her şey için. 2 gün boyunca bizi burada misafir eden Ramiz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz İsmayıllı Talistan'a düşerse kesinlikle uğramanız gereken tek mekan. Bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar.